Merhaba arkadaşlar, Oyun Müzesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte My Summer Car'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, eskidenki yaptığımız gibi bir seri canlandırma yapıyor. Böyle komiklik yapıp eğleneceğiz. Kendinizi koltuğa yaslayın, çayınızı, kahvenizi, cipsinizi, kolanızı alın. Ekran başına geçin ve Oyun Müzesi'nin çektiği canlandırmalı hikayeli videolarını izleyin. Zaten on dakika sürüyor. Fazla sıkmayacağım sizi, sonuna kadar izleyin. İçeride şifreli bir cümle söyleyeceğim. O cümleyi söyleyen arkadaşa yirmi T L değerindeki Steam kod hediye, like atma zorunluluğu ve yorum atma zorunluluğu var. Şimdiden söyleyeyim. Ee, gelecek hafta olur. Gelecek haftada çekiliş sonucunu açıklar. Canlı yayında Discord ailemize gelin. Discord'un linkini bırakıyorum. Discord'dan hediyesini vereceğim arkadaşlar. Başlayalım. Satsuma milli oluyor bölümündeyiz. Lan sabah olmuş, bu ne oğlum? Arkadaşlar Satsuma'yı milli itmeye gidiyorum. Genel eve. <laughs> Satsuma'yı genel eve götürüyor. Şimdi size My Summer Car'da güncelleme geldi ve genel ev geldi. Genel eve nasıl gidilir, neler yapılır genel evde onu göstereceğim. Lan Satsuma nasılsın, iyi misin? Bak bugün seni milli gidiyor. Hadi bakalım. Seni genel eve götüreceğim. Kavat, Allahsız, kitapsız. <laughs> Şerefsiz Satsuma lan. Dur la, bir de kılıf takalım, kılıfsız gidemek. Şuradan bir paket prezervatif alalım. Bir paket. Sana bir paket yeter. Hatta bir paket de kendime alayım. <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum. Kendim kullanmayacağım. Satsuma kullanacak. İki, iki paket olsun bağım. Satsuma nasıl milli oluyorsun? <laughs> Nasıl seviniyor kavat. Tamam la, heyecanlanma dur. Piç kavat. Yavşak. Acık kendine bir gel. Ha? Dur la, heyecanlanma. Şipir şipir ter akıyor yüzünden, ağzından, gözünden. Gözüne sıçtığım, ağzına sıçtığım araba ha. Başka ne götürsek ki la Satsuma'ya? Bir de kayganlaştırıcı jel. <laughs> Artı on sekiz Satsuma milli oluyor. <laughs> Hadi bakalım, formayı giydiriyor sana kavat. Allahsız. Seni yapanın Allah ben bir türlü belasını versin. Şerefsiz sakat kalsın inşallah da. Yürüyemez olsun seni yapan adamın. Bas gaza bas. Gidiyor hadi. Acık heyecanlan. Seni milli itmeye gidiyorum hadi. Hadi lan milli olacak. Dur la bakayım, siz de gelir misiniz? Neyse siz gelmeyin. Yaşlanmışsınız, ahınız gitmiş, vahınız kalmış. Siz gelmeyin, ben Satsuma'ya bir milli ideyim geleyim. Formayı giydiriyor Satsuma'ya. Hadi bakalım. <laughs> Formayı giyeceğim. Bu arada arkadaşlar beni ünlü yapın. Hepinize söz veriyorum. Oyun müzesi olarak canlı yayında sizi genel eve götüreceğim. Hepinize forma giydirttireceğim. Oyun müzesini yeter ki ünlü yapın. <laughs> Bas lan bas. Tavuğun kuyruğuna basmış gibi bağırıyor. Kanış köpeği gibi çengeliyor. <laughs> Bas lan bas. Puşt. Allahsız, kitapsız. Domuzun doğurduğu.
Kitapsızın çocuğu. Allahsız, kafana taş yağsın inşallah senin. Arabanın altında kal inşallah. Kanış köpeğe gibi çeneliyor. Bak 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 bak. <laughs> Hadi bakalım, oyun müzesi yine keyifli. Herkes yazsın. Allah abi, Allah senin rahatını bozmasın, amin yazın. Pat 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 kalpleri yapıştırın. Kalp yapıştıran herkese ben de kalp yapıştıracağım. Hadi bakalım. Bir, bir ikincisi de şifreli bir cümle söyleyeceğim. Birazdan bir iki dakika sonra o cümleyi çekilişte çekiliş programı atacağım size. Orada diyeceğim ben o cümlede ne söyledim. Doğru yazan herkese, doğru dinleyen beni, gerçekten arkamızda duran o kimseye yirmi T L değerinde Steam kod canlı yayında verilecek. Ses T R sponsorluğunda. Vay kavat vay, bas lan bas bas. Tavuğun kuyruğuna basmış gibi bağırıyor. Vay döşünü sevdiğim döşe bak döşe lan. Vay döşünü yediğim vay. Allah belanı versin senin gibi döşün. İnşallah tren çarpar da öteki dünyaya varın. Çarpmadı ha. Kanış köpeği gibi bağırıyor. Vay kanış vay. Şu ne la? Hop. İstop bitti la araba. Akünü dın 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 ediyor. Dur. Cikleyi çekeyim de devirin yükselsin azıcık ha. Devirinen git. Allah'a şükür arkadaşlar, bizim genel eve gitmeye gerek yok ama iki gün sonra nişanı olur, düğün olur, sizi çağırırım canlı yayında gelirsiniz, donate atarsınız dahi yerine, altın yerine onu takarsınız bana. Belli olmaz yani, başımız bağlı yani, ne olacağı belli olmaz. Allah nasip ederse inşallah. Olur mu? Olur yani. La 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 la. La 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 la. Çarpma gözünü sevdiğim araba, itme. İtme gözünü sevdiğim araba. Hadi la ikiyle kalk, pistonu indireceğim kalk. Genel eve gidiyor bağım. Hadi seni bir milli edeyim la. Genel evde. Genel eve gidiyor Satsuma'yla. Formayı giydirttirecek bağım buna.
Şu formayı giymeye buradan gidiyor. Hah. Geldik. Genel ev bura arkadaşlar. Seni bir ırzına bir geçirttireyim de gör. Genel ev. Hadi bakalım genel eve geldik. Hayırlı uğurlu olsun. Genel evin sahibiyle bir konuşalım. Parası neyse ödeyelim. Sen de garajın kapıya gir ha. Bekle viteste. Esselamu aleyküm ve rahmetullahı. Selamun aleyküm. Nasılsın? Ee, bizim bu Satsuma daha milli olacak. Dayı içiyor. Selamun aleyküm. Bir ciğara da bana verin. Sana zahmet çakmağın var mı? Tamam bir yakıver sana zahmet. Hah ben de yaktım. iki yüz elli milyon diyor saatliği. Tamam iki yüz elli lirayı verelim yeter ki bu çocuk formayı giysin. Götüne göbeğine sıçtığım herif tamam diyor. Tamam yeter ki diyor satsuma milli olsun diyor. Formayı giysin. Hiç sıkıntı yok, canı sağ olsun diyor. Tamam sıkıntı yok hadi bakalım. Seni bir milli gidelim gay. Ya ciğarayı bir çekeyim ne. Abav. Vay kanış köpeğe vay. Allah belanı versin. Burada arkadaşlar. Bu kapıyı tabi levyeyle kıracak. Gel bağım gir içeriye. Öteki arabayı da sokun dişiyi. Bunun ırzına bir geçsin. Burada ne var la? Ne ara gelmiş la bunlar? Genel ev işte arkadaşlar bura. Bakın kapıları pencereler genel eve benziyor. Bu arada canlandırma yapıyor arkadaşlar. Yani amacımız olmayan bir hikayeyi hikaye yapıp canlandırmak, sizlere sunmak. Zaten oyun müzesinin amacı bu. Samimi içerik yazıyor yani. İçeriklerimiz sizden bizden samimi. Sohbet, muhabbet, gülme, kahkaha, Allah, kopun, cipsi, kola, bilmem ne, meyve meyve yiyin ha. Ağzına sıçayım senin gibi arabanın. Eşoğlu eşek geç. Geç senin bir ırzına geçsinler geç. Çukur kalktı la hemen la vay kavat vay. Nasıl abazaymışsın domuz, dur donunu monunu indireyim bari de. Hazır ol donunu bir indir. Şimdi orospu gelecek buradan birisi kay kimse. Hadi bakalım. Saldırıyor kanış köpeğe gibi la. Ben de şuradan bir su basayım da bir su içeyim la. Keyfim yerine gelsin. Allah bir abdest alayım la ben de. Gel la Satsuma. Burada abdestini burada alacaksın gel. <laughs> Neyse arkadaşlar işte böyle bir içerik oldu da. Twitch'te yayınlarımız yok şu anlık. Ama devam ediyor. Yani devam ediyor yayınlarımıza. Çok şükür bir şekilde döndürüyor. Sizlere içerik atıyorum. Hani bir like'ı çok görmeyin oyun müzesinde. Ben bunun başını satsuma milli oluyor diye atacağım. Herkes izlesin.
Şimdiden herkese teşekkürler bizi izlediğiniz için. Destek ve abone olmak için abone olmayı, e, donate butonumuz açık, sizlere söylediğim gibi donate yapan herkese şimdiden teşekkürler. Şimdi şifreliği söylüyorum arkadaşlar. Şifremiz Satsuma büyüyor. Satsuma büyüyor yazıp Satsuma büyüyor yazıp e, oyun müzesine atarsınız. Ondan sonra çekilişe girme hakkı kazanıyorsunuz. Diğer çekilişte de söyleyeceğim kimin kazandığını vesaire. yirmi lira az değil, yeter size. Ya on beş liralık ya yirmi liralık veririm. Belli olmaz. Teşekkürler lan kavat. Gidiyorum lan. Bir ay daha bitiremedin itne. Bir bira da bana ver yavşak. Al ağzına sıçarım senin, bir südüğümü bir diydireyim sana. Sana bir südüğümü bir diydireyim.
Haista
Ah götüne girsin.
Haista vittu.
Ah.
No ei jaksa kattoo sun naamaa.
Ah. Gel bu götüne bir bana bir sokayım ha.
Säkin kotiin.
Neyse arkadaşlar, herkese teşekkürler. Gelecek bölümlerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Eyvallah.